Bildiğiniz gibi bu bir iki haftadan beri Van M tipi cezaevinde çocuk tutsaklar üzerinde bir takım yönelimlerin olduğunu ki biz bunu özetle olsa basınla biz paylaşmıştık. Ancak baktık basında farklı yorumlarla biz gördük. Biz bunu da daha da somutlaştırmak için dün İnsan Hakları Derneği'nden arkadaşlarımızla biz avukat arkadaşlarımla cezaevine gönderdik. Son durumu öğrenmek üzere arkadaşımız da yaptığı çalışmadan doğru da bize orada yaşanan sorun sıkıntıları rapor etti. Bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Biz bunu paylaşmadan önce 21 Ocak'ta bize gelen ihbar, aile başvuru ya da avukat arkadaşın görüşmesi üzerinde bize gelen oradaki yönelimleri ben özet olarak paylaşmak istiyorum. Orada şu anda 21 Ocak'ta yapılan görüşmede yine avukat arkadaşımız üzerinde bu görüşmenin özeti buydu. Şu anda tahliye olan GT adında bir kız çocuğumuzun ifadesi şuydu. Biz burada 3 kadın tutsağız. İşte RK, PY, idarenin üzerimizde büyük psikolojik baskıları vardır. Korkutma, sindirme, tahrik etme, zamanında revire çıkarmama ya da hastaneye sevk etmeme, bu baskılardan doğru RK arkadaşımız psikolojik bir rahatsızlık geçiriyor. Kendisine verilen antidepresyon ilaçları kullanmak istemiyor. Yine yaşadığı bu hastalığından doğru vücudunun çeşitli yerlerine jiletle zarar vermiş demiş. Ren'in yaşadığı olayın nedeni göz altındayken kendisine yapılan psikolojik baskı ve işkence, fiziki taciz olduğunu düşünüyoruz. Biz de bu tacizin kendisine yapıldığını bize de anlatmıştı demiş. Ancak şu anda geçirdiği depresyondan doğru kendisine bu konuda bir şey soramıyoruz. Aynen depresyon sorunu PY adlı arkadaşımızda da mevcuttur demişti. Yine göz altındayken ajanlaştırmadan doğru bu çocuk tutsak bir açıklamada bulunmuştu. Bu göz altındayken ayrıca diyor ben diyor bu GY'nin GT'nin açıklaması, ben diyor göz altındayken savcı olarak kendilerini tanıtıp bizimle görüşme gelen yetkililer bize ajanlaştırmayı dayatmışlar.
İşte isim sorma, sizleri, bizleri bu işe kimlerin sürüklediklerini, eğer söylemesek büyük cezalar alacağımızı, verileceğini ya da ailelerimizin tehdit altına alınacağı noktasında bize böyle bir dayatmada bulunduğunu ki kendini savcı, daha sonra biz fark ettik birisi komiserim diye sesleniyor. Biz bunun savcı değil de polis olduğunu ben diyor biz artık öğrendik ki bu açıklamayı yapan da GT şu anda tahliye olmuş. Bunu ben belirtmek isterim. Örgütten doğru can güvenliğimiz yok. Sevkimizi başka cezaevlerine yapın dilekçesini yazdırdılar demiş. Ve bunlar da Midyat cezaevine tarafsız diye gönderilmiştir. Yine Gever'den getirilen bir çocuk tutsak ki basında, kamuoyunda işte bacak arasında şişeyle ahlak dışı tutum ve davranışlarda bulunduğu noktasında bir aktarım yapılmıştı. Son olarak Gökhan Saygın'la yapılan görüşmede arkadaşımız avukat aracılığıyla şunu belirtmiş. Gözaltındayken çok ciddi işkencelere maruz kaldığını, dipçikle, tekmeyle, tabanca kabzasıyla işkencelere maruz kaldığını ki bunun üzerine bu yönelimden doğru bu çocuk cezaevine gelirken bunu arkadaşlarına çok da anlatmıyor. Ancak bu süreç içerisinde kendi altını ıslatma gibi bir sorunun olduğunu ve bundan doğru da M tipi reviri bunu 100. Yıl Hastanesi'ne gönderiyor. 100. Yıl Hastanesi işte depresyon ya da akli dengesini kaybetmiş iddiasıyla, savıyla şeye gönderiyor. Elazığ Ruh Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne. Oysa ki bunun böyle olmadığını sonradan da zaten öğrendik ve bunun arkadaşlar da zaten o süreç içerisinde yaptığım görüşmede diyor, ilk olarak sağlık durumu, kaç siyasi erkek tutsağın cezaevinde bulunduğunu ve cezaevindeki koşulları anlatmasını istemişim diyor. Gelse sağlık sorunu konusunda boğazında bir ağrı olduğunu, bunun dışında herhangi bir sağlık sorunu olmadığını belirtti. Cezaevi kalan siyasi tutsaklar konusunda ise 9 siyasi erkek tutsağın bulunduğunu belirtti. Cezaevi koşulları ile ilgili olarak da büyük sıkıntılar olduğunu belirtti. Bu sıkıntıları başlıklar halinde sıralıyoruz.
Bir, yeni gelen siyasi tutsaklara kirli yataklar, tüylü battaniyeler verildiği için bu durum sağlık açısından büyük tehlike oluşturmakta ve bundan dolayı hastalanan tutsaklar olmaktadır. 2. Bundan 2 hafta önce battaniye olmadığı için hastalanan arkadaşları olmuş ve bunun sorunlarının giderilmesi için açlık grevine girmişler. Açlık grevi sonuç bulmuş, cezaevi yönetimi tarafından battaniye eksikliği giderilmiştir. Cezaevinde açık görüş günlerinde açık görüş süresi 1,5 saat olmasına rağmen ailelerle yalnızca yarım saat görüştürülmektedir. Cezaevi hakaretlerde bulunmasına rağmen gardiyanlar ses çıkartmamakta, aynı zamanda havalandırma günlerinde de yine adli çocuklar kendilerine uzaktan bardak vesaire cisimler atmasına rağmen kimse bu durumu engellememektedir. Saldırılarına maruz kalıyorlar. Arkadaşlar, bu açıklamalardan sonrasında da çok daha bir önemli açıklama vardır ki bu siyasi çocuk tutsan bir açıklamasıdır. Avukat arkadaşımızla paylaşıyor. GESEM'in anlatımına göre cezaevine berberlik ve benzeri kurslar adı altında cezaevine gelen kişiler sakallı, sarıklı, cübbeli kişiler olup bu kişiler siyasi tutsaklara terör örgütü DAEŞ'in propagandasını yapmakta, IŞİD'in İslam için savaştığını belirtmekte ve IŞİD'e katılıp İslam için savaşmaları konusunda siyasi çocuk tutsaklara öğütlerde bulunmaktadır. Bu senin dün akşam, yani 26 Şubat tarihli dün akşam 5 sıralarında avukat arkadaşa yapmış olduğu bir açıklama arkadaşlar. Ne kurs öğretmeni, işte saz ya da bilgisayar öğretmeni adı altında aldıklarınız kimlerdir? Siz bunların sicillerini nasıl takip ediyorsunuz, alıyorsunuz? Biz bunu soruyoruz. Yine bu çocuklara yapılan uygulamalara karşı adli ve idari soruşturma başlatılacak mı soruyoruz.